Hey hey hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey.
Başkanımız geldi.
Evet sevgili hemşehrilerim. Norm Ender dediniz. İşte Norm Ender. Parlayan bir yıldız. Bu yıldız daha da parlayacak. Allah'ın izniyle en zirveye çıkacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Zaten tırmalamaya başladı her tarafa. Parla Cumhuriyetimize nokta koydu. İçimizi rahatlattı. Parlayı hep beraber izleyeceğiz. Bütün hemşehrilerim zaten o anı bekliyorlar inşallah. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ne mutlu bana ki 94'ten beri sizlere Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en meşhur sanatçılarını getiriyorum. Ama beni alkışlamıyorsunuz. Onu ver.
Kadınlarımızın el pekmezinden yapmış olduğu, sizin için hazırladığı özel bir şalı ikram etmek istiyorum. Evet, bu da başkanı olduğum Kadın Gücü Kooperatifi'nin emektar kadınların, emekçi kadınlarının sizler için hazırladığı doğal, tamamen orijinal ürünlerini takdim etmek istiyorum.
Evet, şimdi bu Norm Ender buraya kadar gelmiş. Cumhuriyetin ışığıyla aydınlansın. Cep telefonları lütfen. Lütfen cep telefonlarını rica ediyorum. Cep telefonlarını rica ediyorum lütfen. Cep telefonlarını rica ediyorum. Hep beraber kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Kaldırıyoruz. Muhteşemsiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Sizlerle gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Vakit geçirmeyeyim.
Siz sağ olun.
Norm Ender size ait. Bu akşam sizleri mutlu edecek. Ama bir hoş geldin diyelim. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Sevgi, barış, dostluk. Hoş geldiniz Norm Ender ve sevgili ekibi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Çok sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Efsane başkanımızın güzel sözleriyle devam ettik programa. Yani çok güzel bir düet yaptınız. Kıskandım diyebilirim. Bilmiyorum. Söyle abicim. Ender abi kurban olsun sana. Söyle. Yanıma gelmek istiyorsun. Hadi gel o zaman. İyi misin?
İyiyim.
Konser nasıl gidiyor? Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Benim en sevdiğim şarkım hangisi?
Mekanın sahibi.
Oo. O zaman bu güzel anıyı taçlandıralım, bir fotoğraf çekinelim mi? Ha?
Evet. Evet.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre, sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk, her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek, çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek. Hey hey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım, mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım, mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Nasıl bir duygu sahnede olmak, şarkı söylemek?
Güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Sanatçı olacaksın değil mi?
Evet.
Cansın. O zaman onları selamla. Cansın, tamam. Çok özel bir şey. Mesela böyle anlar unutulmuyor. Çocukken yaşadıklarım. Ben de unutmuyorum hep. Dolayısıyla onun hatıralarına güzel bir anı ekledik diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim size de bu arada. Bize eşlik ettiğiniz için. Hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı, sensin yolum Cumhuriyet, parla, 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 100 yaşındasın.
Bu kadar olur.
Harikasınız, muhteşemsiniz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.